Arkadaşlar merhaba. Bugün öğrencilerden gelen, yoğun olarak gelen, şu an kaç nette olmalıyım? Acaba bu sınavın sonunda kaç net yaparsam güzel olur? 25 net yaptım, 30 net yaptım, şu an iyi midir gibi soruların cevaplarını vereceğim. Arkadaşlar sıklıkla bana videoların altına yorum olarak geliyor ya da ayrıca soru olarak geliyor. Şu an 35 netteyim veya işte toplamda TYT'de 90 net yapıyorum, 100 net yapıyorum ya da 60 net yapıyorum. İyi midir, kötü müdür gibi sorular geliyor. Özellikle de internette, YouTube'da da karşılaşıyorum. Şu an 80 net yapmalısınız, şu tarihte 90 net yapmalısınız, şu tarihte 60 net yapmalısınız gibi de yorumlar var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayatımda duyduğum en saçma önerme şu an şu neti yapmalısınız önermesi. Bu kadar saçma bir kavram olamaz. Sebeplerini açıklayacağım. Arkadaşlar öncelikle herkesin kendisine ait bir hayatı var. Kendisine ait çok farklı bir yaşantı geçmişi var, eğitim geçmişi var. Siz çok iyi bir eğitim sürecinden geçmiş olabilirsiniz. Çok güzel okulları bitirmiş olabilirsiniz. Ve sezona başladığınızda 30-35 matematik için konuşalım. Siz diğerler için de bunları baz alın. 30-35 matematik netiyle başlamış olabilirsiniz. Ve bunu amacınız 40'a çıkarmaktır. Veya çok vasat bir eğitim geçmişiyle başlamış olabilirsiniz. Sezona başladığınızda belki 3 net 5 netle devam ediyorsunuzdur, başlamışsınızdır. Ama yine de çok iyi yerlere girmek istiyorsunuz ve hedefiniz 40'lara falan ulaşmaktır. Bu da ayrı bir eğitim yaşantısı. Şimdi bu ikisi için de şu nette olmalısın demek, yani 30 nette olmasın, 35 nette olmasın matematik için demek kadar saçma bir yaklaşım olamaz. Bu kadar saçma kavramlara lütfen itibar etmeyin, bunları dinlemeyin. Arkadaşlar siz şu an 20 nette de olsanız dönem sonunda 40'a çıkabilirsiniz. 30 nette de olsanız 40'a çıkabilirsiniz. Hatta şunu iddia ediyorum, şu an 15 nette bile olsanız matematikten dönem sonunda iyi bir çalışmayla 40'a çıkabilirsiniz. Demek ki bu şu an şu nette olmalısınız diye bir şeyden konuşamayız. Peki bunun hiç mi bir kıstası yok? Hiç mi bunda bir baz alacağımız bir durum yok? Tabii ki var. Sezon başında başladınız ve şu ana kadar ne kadar yol aldınız? Bu çok önemli. Nereye girmek istiyorsunuz? Bu çok önemli. Şimdi sizin hedefinizin çok yüksek olduğunu düşünelim. İlk 10.000, ilk 5.000 olduğunu düşünelim. Dönem sonunda da artık 40 netlere ulaşmanız gerekiyor. Şu an halihazırda 5 net 6 netseniz ve çok uzaksanız tabii ki bu bir çelişki.
Ama 20-25'lerdeyseniz olabilir. Yani yakınsınız. 15 bile olabilir dediğim gibi. Ama 3 net 5 net yapıyorsunuz ve 40 nete ulaşmanız lazım. Sezon başından beri de hiçbir gelişim gösteremediniz. Tabii ki bu bariz bir çelişki. Burada önlem alınması gerekir. Bir şeyler yapılması gerekir. Nerede yanlış yaptığınıza bakılması gerekir. Bunlar önemli. Yani sizin girmek istediğiniz yer özellikle çok önemli. Ama siz Anadolu'da bir mühendisliğe girmek istiyorsunuz. İlla büyük üniversiteler diye bir tutturmanız yok. İlla İTÜ olacak, ODTÜ olacak, Boğaziçi olacak. Türkiye'nin en iyi üniversitesidir. Bunu da şu an önem olarak belirtiyorum. Boğaziçi'ne girmek istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar hedefiniz farklı. Ama Anadolu'da bir üniversiteye girmek istiyorsanız 20 net yapmanız da belki yeterli olacak. O zaman şu an onlarda olmanız da yeterli. Dönem sonunda 40. Ama herkese sanki tek bir reçeteyle yazılır gibi deniliyor ki şu an şu nette olmalısınız. Arkadaşlar lütfen bunlara itibar etmeyin. Lütfen bu tarz konuşmaları hiçbir şekilde ciddiye almayın. Hangi nette olursanız olun sizin burada hedefleriniz çok önemli ve yıl sonuna kadar düzenli olarak çalışmanız çok önemli. Artı olarak şunu da söyleyeyim. Diyelim ki çok iyi bir yer hedefliyorsunuz ve şu an bundan uzaksınız. Bu sene yapamayabilirsiniz belki ama seneye yine yapabilirsiniz anlamına geliyor. Yani hiç yapamayacaksınız anlamına gelmiyor ki. O yüzden de lütfen siz bu net olaylarına kafayı takmadan lütfen sınavınıza çalışın. Aynı deneme için bir öğrenci not olarak alta yazmış. Ben bu denemede 25 yaptım, iyi midir? Bir başka öğrenci yazmış 30 yaptım, iyi midir? Neye göre arkadaşlar? Yani ben bir şarküteriye gittim. 2 kilo peynir alsam iyi midir diye soruyorum adama. Adam bir bakar suratıma. Neye göre yani? Kaç kişisin? Ne kadar yiyeceksin? Yani onun için bunlar kişiye özeldir. Siz sezon başından bugüne kadar ne kadar gelişim gösterdiğinize odaklanın ve bu aşamadan sonra kalan süreçte netlerinizi maksimum nasıl arttırabilirsiniz ve ne kadar arttırabilirsiniz? Lütfen buna odaklanın. Kendinize çok iyi bakın. Moralinizi yüksek tutun. Hoşça kalın.